Evet, Trabzon'da e, aslında çok ilginç bir sergi var. Bu sergi gün içinde, bugün gün içinde de izleyebilirsiniz ama mutlaka gelin. Yani şu sergiyi mutlaka görmeniz gerekiyor. Sergi ne? Tarihi süreçte kadın giysi. Ta Osmanlı'dan Cumhuriyet'in ilk altmış yılı, Cumhuriyet'in bin dokuz yüz altmış yılına kadar olan döneminin fotoğraflandığı bir yer burası. Ee, ve burada e, çok güzel eserler var. Biz size anlatmakla anlatamayız. Mutlaka ne olur gelin, eşinizi, çocuğunuzu alın ve burada çocukların, kadınların özellikle normal yaşamlarında, özel günlerinde, düğünlerinde, nişanlarında Trabzon kadının tarlada hayatın içerisindeki giyimlerinden fotoğraflarla örnekler var. Ve burada sevindirici bir gelişme şu anda sergi açılırken Ortahisar Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç bu sergideki fotoğrafların asıl giysilerinin sergileneceği Trabzon Kadın Müzesi'nin de yapılmasına sözünü verdi. Bu da bizi son derece sevindirdi. Şimdi serginin sahibiyle kısa bir söyleşi yapalım. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz serginin sahibiyle, yaratıcısıyla, emeklerini bu serginin oluşmasında e, karşılıksız olarak sarf eden arkadaşımızla, arkadaşımın bir özelliği var. Benim üniversiteden de sınıf arkadaşım. Değil mi?
Evet, evet sevgili arkadaşım.
Ne günlerimiz vardı. Ne günlerimiz vardı, evet.
Evet, evet.
Şimdi şu, özellikle de şu, şu gördüğümüz görüntüler e, Trabzon'un kadın milletvekili, Cumhuriyet döneminin ilk kadın, ilk kadın milletvekilleri. Şimdi de mecliste bir kadın milletvekilimiz var, Sibel Hanım. Ondan önce e, Ayşe Sula Köseoğlu vardı, ondan önce de vardı. Şimdi bu fikri nasıl oluştu, neler yaptın? Trabzon adına teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı nedeniyle özellikle istedim ki milletvekili kadınlarımızın önünde konuşalım. Ee, bu fikir, e, biz Ankara'da ben ikamet etmekteyim. Trabzonluyum, bütün ailem, köklerim burada. Ve orada Trabzonlu kadınlarla bir araya geldik. Bu hasreti dindirmek için bir kadın platformu kurduk. Ve Trabzon'a nasıl, Trabzon kadınına nasıl hizmet ederiz anlayışından yola çıktık. Dolayısıyla ancak kültür olarak onlara ulaşabiliriz dedik. Giyiniş kültürünü, çünkü Trabzon uzun yıllardan beri çok fazla kültür yaşamış, çok değişik kültürlere sahne olmuş bir şehir tarihi süreç içinde. Dolayısıyla kadınları da bu kültürel yapıdan etkilenmişlerdir. En eski gidebildiğimiz e, fotoğraf olarak ailelerden topladığımız en eski fotoğraflar e, alındı, temizlendi stüdyolarda altı yıllık bir çalışma sonucunda bu e, sergi ortaya çıktı.
bin sekiz yüz yetmiş yılından ev içindeki Trabzon kadını, şehir içinde dolaşan dışarıdaki kadın olarak en eski fotoğrafımız. Çok güzel bir kaynağımız var.
Bir de bunun kitabını yaptınız değil mi? Kitabını yaptınız. Yani kaynak bu müzelere gidecek arşiv kitabı.
Evet, bunun, e, iki bin on yedi yılına kadar, hatta pandemiye kadar sergisini açtık Ankara'da. Çok talep gördü ve biz bunu iki bin on yedi yılında büyük bir koleksiyon kitap haline getirdik.
Evet, bu kitabı gördüm, harika.
Kadın, kadın platformu olarak yaptık. Elbette birleşerek, güçlenerek yaptık. Çünkü Trabzon kadınları hepsi ailelerinin eski fotoğrafı, ninelerinin, anneannelerinin böyle eski fotoğraflarını bize rahatlıkla verdiler ve onlarla imece usulü olarak bu değerli kültür kitabımızı oluşturduk. Ailelerin çok özel fotoğrafları, çok değerli kadınlarının fotoğrafı olduğu için de fotoğraf çekilmesine izin vermiyoruz bu sergide.
Vermiyorsun. Evet, doğru. Çok teşekkür ederiz. Bu kitabı ama bu sergiye gelin ve bunları, bu güzellikleri görün. Trabzon'a böyle bir sergiyi yeniden taşıdığınız, yeniden açtığınız için Yüksel oğlum, sınıf arkadaşım, sana teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim geldiğiniz için.
Kendine iyi bak.
Sağ olun.
Eyvallah, sağ ol. Şehrin tanıdığı üç önemli ismin de e, düğün kıyafetleri var. Faruk Özak, Volkan Canalioğlu ve rahmetli Kenan İskender. Bunların düğün fotoğrafları da sergiyi süslüyor. Hakikaten tarihi bir sergi. Ama burada asıl olan, asıl olan yani hep yani Trabzon'un vitrini olarak e, V I P düzeydeki kıyafetler değil, işte köylü kadınlarımızın, köylü kadınlarımızın da sergi, sergide fotoğrafları var. Yani demeyin ki hep şehir mantığı sergiye ağırlık kazandırmış değil. İşte köylü kadınlarımızın da o dönemde, Cumhuriyet dönemindeki e, kıyafetleri, kırsal giyim, onlar da sergileniyor. Kadın dayanışması, kadının rolü, kadının emeği dendiğinde Trabzon'a akla gelen ilk isimlerden birisi Havva Hanım. Havva Hanım hoş geldiniz. Nasıl buldunuz?
Teşekkür ederim. Çok güzel. Ee, bizi geçmişten günümüze kadar getiren kadınların kıyafetlerini görmek, onları e, elbiselerle, duvaklarıyla, e, organize tülleriyle beraber e, dekore edilmiş bir şekilde görmek Türk kadını için gerçekten gurur verici. E, burada benim gözlemlediğim kadarıyla Cumhuriyet döneminden bugüne kadar gelmiş ve hala değişmeyen bir iki figür var.
Evet.
Özellikle kadınların liralarının hala varlığını sürdürmesi.
Bu meşhur Trabzon altınları değil mi?
Beşi bir yerde, aynen öyle.
Beş, evet. O kültürümüz devam ediyor.
Devam ediyor. Bak mesela yukarıda da gelinlikte görüldüğü gibi.
Evet.
Bir de şu simler benim çocukluğumun simleri. Ama onlar sanki günümüzde biraz rötuşa uğramış gibi, çok fazla yok gibi geliyor bana.
Evet, evet tabii.
Fakat yine de olması çok güzel. Benim zaten hayalimde olan bir sergiydi. Ben aslında şöyle düşünüyordum. Kıyafetleri canlı bir şekilde burada sergilemek, hep Dünya Kadınlar Günü'nde böyle bir serginin hayalini kuruyordum. Ulaşmak zordu. Ama sağ olsun hanımefendi güzel bir sergiyle birlikte.
Burada üç tane var. Çok önemli, çok güzel.
Evet, üç tane var.
Evet.
Özellikle girişteki bir eczacı hanımefendiye ait. O da çok güzel, Maraş işi şeklinde yapılmış. Buradan da biz şunu görmüş oluyoruz. Medeniyet ne kadar değişirse değişsin, çağlar ne kadar değişirse değişsin, Türk kadın, kadınının kıyafetinin belli nüansları hiçbir zaman değişmiyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
En kısa zamanda Anader, e, Anader olarak e, kız çocuklarımızı buraya e, ziyarete getirirsiniz. İnşallah.
Çocuklar için belki biraz büyük kaçabilir burası ama yetişkinlerimiz için gelebilir.
Evet.
Ben zaten arkadaşlarımla paylaşırım, arkadaşlarım gelebilir buraya. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederiz. Söyleşiye başlamadan önce dediğimiz gibi mutlaka gelin bu sergiyi izleyin. Lütfen.